Dedemiz Yavuz Sultan Selim Han, Allah ondan rahmet eylesin. Üç tanrıcıları dünya üzerinde rezil eden sultanımızdır. Oğlu Kanuni Sultan Süleyman da doğuya sefere çıkmıştır ama yönü hep batıya dönüktür. En çok batıya sefer yapmıştır. Şiilerle yaptığı bütün savaşları kazanmıştır. Sultanımız Yavuz'un yanında akıl danıştığı salih bir Allah dostu vardı. Adı Hasancan idi. Ne zaman bir yere otursalar, Hasancan, hadi bana nasihat ver derdi. Bütün sultanların başarısının ardında bir Allah dostu vardır, bir alim, bir sadık vardır. Bütün dünyaya hükmetmelerinin sırrı da budur. Çıkaracakları her kanunda, her meselede alimlere danışırlardı. Kim alimlere danışırsa başarılı olur. Çünkü alimler keyfi nasihat etmezler, İslam'a göre nasihat ederler. Sultanımız, Hasancan bana bir hikaye anlat, ibret alayım der. Sultanım, bir hükümdar var idi. Naibini yani Allah dostunu yanına aldı, avlanmaya çıktılar. Naibinin bir özelliği vardı. Hangi meseleyle karşılaşırlarsa karşılaşsınlar, naibi derdi ki her şeyde bir hayır vardır. Hükümdarın naibi ne kötü olay olursa olsun her şeyde bir hayır vardır diyor. Hükümdar da evet evet öyledir diyor, geçiştiriyordu. Ava çıktılar ve fırtına bastırmaya başladı. Bir kulübeye sığındılar. Kulübede ateş yakmaya çalışırken naibin elindeki odun parçası fırlıyor, sultanın gözüne giriyor, bir gözü kör oluyor. Sultan ağlıyor, inliyor, gözünden kanlar akıyor ve tek gözü görmüyor. Naibi diyor ki, her işte bir hayır vardır sultanım. Sultan da diyor ki, sen benimle alay mı edersin? Senin kelleni alırım, defol git buradan diyor. Naip korkuyor, çekiniyor, gidiyor, sarayın yolunu bulmaya çalışıyor. Sultan kulübede bir ya da iki gün daha duruyor. O göz ağrısıyla kanlar falan durunca bir ya da iki gün sonra kulübeden dışarıya doğru çıkıyor ve sarayın yoluna doğru gitmeye başlıyor. Yolda haramiler sultanın yolunu kesiyorlar. Gel bakalım buraya diyor ve yakalıyorlar. Seni reisimize götüreceğiz. Reisimizin kabul olmasını beklediği bir dileği vardı. Dileği kabul oldu fakat adakta bulunmuştu.
Yolda ilk yakaladığı canlı ne olursa olsun onu Allah'a kurban edeceğim diye dilekte bulunmuştu. Ve dileği kabul oldu. Şimdi seni reisimize götüreceğiz. Reisleri yatırın bunu dedi. Tam kellesini alacaklardı. Bir baktılar bir gözü kör. Ama dedi, benim bildiğim dedemden gördüğüm gözü kör olan kurbandan kurban olmuyor. Bundan kurban olmaz, salın gitsin bunu. Başka bir tane canlı bulun dedi. Sultanı tek gözü kör olduğu için saldılar. Sultan geriye saraya gitti. Hemen dedi, o naibi bana geri getirin. Getirin, onun sözü ortaya çıktı dedi. Naibi aldılar getirdiler. Sultan dedi ki, bana hakkını helal et kardeşim. Yoldayken başımdan böyle böyle bir şey geçti. Eğer bu gözüm kör olmasaydı kellem gitmişti. Sultanım dedi naip. Bakın dedi, beni kovmanızda bile bir hayır var. Eğer ben de sizin yanınızda olsaydım, sağlam olduğum için kurban ben olacaktım. Ama siz beni kovdunuz, bunda bile bir hayır var. Benim kellem yerimde duruyor, elhamdülillah dedi.